Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer protokol, aziz bacılar, aziz kardeşler, hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz. Atilla kardeşimiz anlattığı gibi birkaç saat kaldı. Ondan sonra Samtıl intihabiye girdik. Bugün tören olarak bu son törenlerimizdi. Bundan da sonra inşallah bir ayrı törenimiz var, katılacağız, hazır olacağız. Biraz evvel tavuktan geldik, Dahur'daki olan kardeşimizin Mustafa'nın yanındaydık. Bugün de buradayız. Muzahir kardeşimizin törenine katılmak amacıyla. Tabii biz bugün bütün bu ay boyunca çok önemli mesajlar verdik milletimize. O ben de bütün milletimizden teşekkür ederim. Hiçbir zaman, hiçbir törende, hiçbir adayımızı yakın, yalnız bırakmadılar. Allah razı olsun bütün hazır olanlardan. Aynı zamanda evlerini, dükkanlarını, madiflerini her yer, her zaman bizim adaylarımız için, bizler için kucak açtılar. Sağ olsun, milletimiz var olsun. Zaten milletimiz, yüce milletimize bu yakışır. Ben bugün bir tecrübe olarak da bir noktaya değinmek isterim. Biz her zaman deyirik, bu seçim önemlidir çünkü hükûmet mahalliyeni Kerkük'te kuracak. Meclis muhafaza önemlidir. Ve aynı zamanda da deyirik, Reis Vuzara bile bir açıklamasında deyir, Kerkük'te sıra kavmidir ve her çeşmece ağırlığını bu seçimde göstersin. O zaman biz de cephe ve partiler olarak bir araya geldik, bir listede toplandık ve ilk defa iki bin beşten bugüne kadar Türkmen'in adını taşıyan tek listeyle seçime katılırız. O da yüz dokuz numara liste. Hiçbir listede Türkmen adı olmayan tek listeyle bu seçime katılırız. Aynı zamanda biz O bir milletlerden ayrı, onların her çeşit, ister Araplar olsun, Kürtler olsun, Hristiyanlar olsun bile bu şansı yakalamadılar. Bizler hamdü şükür olsun bu birlik beraberliği sağladık. Onların her birisinin üç veya dört listesi var. Bu şansı değerlendirmemiz lazımdır. Seçime katılmaktan ve yüz dokuza ses vermekten. Biz ne kadar deyirsek burada bir kavmi bir sıra var ama aynı zamanda da biz katılak hatta Türkmen'in ağırlığını ortaya koyak ama bir ayrı noktada var, çok önemlidir. Türkmen'in sayısı, bakın bunu tecrübeyle deyirəm, bir tecrübeye dayanarak deyirəm, gelecek mecliste Türkmen'in sayısı ne kadar fazla olursa o kadar hademat, istikrar, emniyet ve huzur daha fazla gerçekleşir Kerkük'ün içinde. Bu nece? Biz bilirsiniz Kerkük'te bir tek seçim oldu, o da iki bin beşte. Şaibeli bir seçim. Onun doğrultusunda o zaman Meclis Muhafazanın sayısı kırk bir taneydi. kırk bir taneydi Meclis Muhafazanın sayısı. Türkmenlerin sayısı ne kadar idi bu kırk bir tanenin içinde? Sadece dokuz tane. yirmi altı kaimet Kerkük'ül müteahiye var idi. dokuz Türkmen var idi. altı da Arap var idi. Ama inanın o meclisin en önemli işleri, amud fakarisi, hassas komisyonlarda olduğumuz zaman her zaman hiçbir şey olmazdı o dokuz uzunun reyi olmasaydı. Bundan emin olun ve o kadar da vesaikimiz var. İnşallah bu seçimlerden sonra kurmuştuk, seçimden evvel yoğun işlerimizden dolayı yapabilmedik. Seçimlerden sonra bir ma'rad edeceğim. Çünkü o meclisin arşivi yanımdadır. Ma'rad ederim, vesaikten ispat ederim sizi için. Hem Kerkük için niyeti o dokuz dana, hem de Türkmen için niyeti dokuz dana, hem de Irak için niyeti o dokuz dana. Vesaikten belgelerden.
Onun için düşünmesin kimse biz giyende yüz dokuza ses verir, bir yandan evet Türkmen'in ağırlığı gösterecek o yüz dokuza ses vermekten, ama aynı zamanda inanın o dokuz dananın ne kadar emeği geçtiyse bu yüz dokuz listesinden çıkan adaylar zaten o mesireni tamamlamak için gidecekler seçime. Bütün Kerkük'e hizmet etmek için gidecekler seçime. Nizaat mülkiyeni halletmek için gidecekler seçime. Ve gidecekler meclise hatta Türkmen'in hakkını savunsunlar ve Kerkük'e hizmet etsinler. Aynı zamanda o ağırlığın doğrultusunda ki biz nece sandalye meclise göndereceğiz, yarın bir gün onların gücü o kadar olacak, daire müdirlerini seçmekte büyük katkıları olacak. Onun için bakın, o zaman ne kadar müdara devair var idi ki o meclis hele kalmıştı. O müdara devairin en kefu'u, en faali Türkmenler idi. Bunda hiç şüphemiz olmasın. En nezihi Türkmenler idi. O zaman o müdirler, orada oturan müdirler, kardeşlerimiz Türkmenler o kadar nezih davrandılar, o kadar bütün milletlere hizmet ettiler. İnanın bugüne kadar Türkmen kaderice Arap milleti de, Kürt milleti de, Hristiyanlar da o müdirlerimizden memnun idiler ve bugüne kadar methederler özlerini, diyenler Allah razı olsun özlerinden, hakikaten kafu müdür yetiştirmiştiniz. Bugün kimse inkar eder, kardeşimiz Yalçın müdür tevzi' kahraba olanda ne kadar meşari' koydu Kerkük'te, ne kadar kafu idi, ne kadar nezih idi. Kimse inkar edebilir bugün Kerkük'te terbiyenin halı Ustad Şen olanda ne caydı, Ustad Şen çıkandan sonra terbiyenin halı ne cüne kaldı. Bunu kim inkar edebilir? Bugün kimse edebilir kardeşimiz Muhammed, müdür şuhada, burada oturup aramızda ne kadar kafu, ne kadar nezih, ne kadar milletimizin yanındadır. Kimse var bunu inkar edebilir? Kimse var inkar etsin kardeşimiz Muzahir isteseydi haram parayla ne para kazanırdı? Hamdolsun kefaesine, nezahesine bütün milletimiz, bütün toplumumuz şehadetlik eder.
Bu sebeplerden dolayı biz deyirik meclisin seçimine katılaq. Bu sebeplerden dolayı deyirik yüz dokuzu seçək. Bu sebeplerden dolayı deyirik bu on beş tanenin içinde ne kadar Türkmen sayısı fazla olursa o kadar memleket istikrar, huzura kavuşur. Fırsat vermeyelim o iki bin on yediden evvel o tablo, o suikastlar, o tehditler tekrardan dönsün Kerkük'e. Onun için biz deyirik bugün Türkmen milleti seçime katılsın, yüz dokuza oy versin. yüz dokuzun içinde bütün bölgelerimizden aday var. Bütün ilçe kasabalarımızdan aday var. Bugün de kardeşimiz Muzahir Tisin bölgesinden, bu bölge ki en fazla sayıda memleketin içinde şehit veren bölgemizdir. Yerden bir oldu. Yadınıza gelirse Saddam mücrim rejimi evvela tutuklamalar, sicine gönderme, idam etme, ondan sonra yerden bir etti, bir evde taş taş üzerine koymadı. Ne devair için taksis var idi yer, hepsini Tisin bölgesinin üzerinde inşa etmeye çalıştı. Hatta tekrardan ehliyeti yerlerine dönmesinler, tisini yapmasınlar. Ama her zaman diyarıq Allah Subhanahu ve Teala'nın iradesi zalimlerin iradesinden daha güçlüdür. Hamdolsun Tisin de döndü, diğer bölgelerimiz döndü, Beşir döndü, Bulava döndü, Türkçalan döndü, Yayçı döndü, Kümbetler döndü. Hamdolsun. Onun için ben sizi fazla tutmak istemiyorum ama bugün fırsat orucumuzda o fırsatı değerlendirelim. Seçime üç dört gün kaldı. Bu heyecanla seçime gidelim. Hiçbir zaman müsaade etmeyelim bir Türkmen'e desin ben seçime gitmirəm veya bir Türkmen desin ben yüz dokuza ses vermeyeceğim. Sesi uyandırma. Adayları seç, nezih adayları seç. Özellikle de bugün Muzahir kardeşimizin bir ayrı özelliği var. O da sadece Tisin bölgesinden değil, aynı zamanda Kıtta' Nafti'den olan adayımızdır. Petrol sahibi bizik. Petrolün bizim yerlerimizde çıkan petrol kuyuları hepsi bizim yerlerimizde çıkar. Ama maalesef Kıtta' Nafti'de ne vezare nezilinde ne de Kerkük nezilinde, ister naft-ı şimalda, gaz-ı şimalda, mentucette hiçbir yerde görev, idari görev olarak Maalesef hakkımız verilmiyor. Hatta ki onları da müdafaa etsin kıta naftını temsilen, mece o zaman Muzahir kardeşimizi meclise yollayak, hem Tisini hem Türkmanı hem Petrol Bakanlığına ait olan dairelerin temsilcimiz olsun gelecek meclis muhafazada. Ben eminem inşallah milletimiz bu büyük maratondan sonra ne listesini, ne Kerkük'ü, ne Türkmanı, ne adaylarımızı yalnız bırakmaz. İnşallah gelecek günlerde ayrı bir törenimiz olur. Geldik tebrik ederiz Muzahir kardeşimizin kazanmasını. Allah'ın izniyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer liste başkanı Sayın Hasan Turan, saygıdeğer parti başkanları ve sorumlular, saygıdeğer bayanlar ve bayan ve bayanlar, hoş gelipsiz, safa getiripsiz. Tabii bu bir buçuk aylık olduğu bu kampanyalar, bu hamleler her kişi bir heyecana çevirdi. Biz yeni başlayanda bu kampanyalar, bu hamleler biraz yani koydu yani biraz kırgın idik. Deyirdik Türkmen muhtemel üç sandalyeye getirir, dörde bakar, bakmaz. Ama vakiyen bu törenlerde görmekten sonra ben eminim ki bizler inşallah ve mutlaka dörtten fazla getirmişiz, beşe bakırız. O zaman diyende üçte bir, üçte bir biz istediğimiz diye üçte bir oldu. Yok üçte bir oldu diye bir ittifak var. Ondan da çok gelecekte de getirebiliriz inşallah. Bir önemli nokta da var onu Tisim bölgesine. Bizim Muzahir Kerkük adayı vilayet diye ama Tisim bölgesindendi. Ve Tisim de bir nokta etti, öbür semtler, öbür bölgeler etmedi. Verdiği genç gençti. Bizim listede en küçük, en genç yaşlı bizim Muzahir'di. Onun için Tisim kalan bölgeleri, kalan semtleri geçti bu noktada. En çok şehit veren özüdür ve en itimat ettiği genç seslere özüdür. Onun için bizler çok umuttayız inşallah. Muzahir bir yere ulaşmalıdır. Ve Sayın Hasan Turan demişti ki bugün Muzahir'in kampanyasındayız. Gelecek inşallah bir hafta içinde inşallah burada otururuz, tebriknameni sunarız Muzahir'i unutmak için. Sayın bir önemli bir şey var. Bundan evvel konuştuk da e, Sayın Hasan Bey de ona değerdi. Bizim iki bin beşten bu yana bir tek kere seçim olup Kerkük'te. O zaman da Kerkük Sultat İtilaf Kanunu'ndaydı. Onun için ne kadar bizler o zaman çalıştık meclis muhafazada, Ama biraz koyduğun eller bağlıydı. İndi kanun yirmi bir geçir Kerkük'te. Kanun yirmi bir geçtiği zaman Kerkük'te bizim millet ne önerisi var ise, ne istediği var ise yüzde doksanından fazla onu yerel yönetimden, idareden, idare mahalliyeden isteyecektir. Tayin istesen oradadır, arazi istesen oradadır, hizmet istesen oradadır, fikrinden ne geçecekti oradadır. Hele Bağdat'a ulaşmadığı zaman senin Kerkük'te bir meclisi var, bir valiliği var. Orada istediğin şeyi orada bitireceksin. Onun için bu seçime gitmek, bu kampanyaları sürütmeli, bir iyi sonuca gelmek hepimiz için önemlidir. O insan ki gitmese, dese ben gitmem, ben gidirəm, <clears throat> gayr soğutacaktı, o zaman özü pişman olacak. Leyen gitmese özünün hakkı yelinecek, kimsenin hakkı yenilmeyecekti özünden fazla. İnşallah gelecekte tekrar diyelim büyük törenimizdir ve listenin de olduğu sloganı ta ki bir kere valilik Türkmen'indir. Bundan evvel bütün taraflar valini sandalyesine nail oldular. Bir kere bu valilik Türkmen'indir inşallah. Sağ olun, var olun.
Muhibler, muhibler sine vurar. Muhibler sine vurar. Bilsey nasine vurar. Muhibler sine vurar. Bilsey nasine vurar. Asıl Türkmanın, asıl Kerkük'ün derdi kökü sine vurar. Değerli ve muhterem Birleşik Irak Türkmen Cephesi Listesi Başkanı Sayın Hasan Toran Bey, değerli ve muhterem Milliyetçi Türkmen Halk Partisi Başkanı Aziz kardeşim Doktor Turhan Bey, değerli ve muhterem Karar Partisi Başkanı Kerim Efendi, değerli ve muhterem bizim büyük üstadımız Üstad Riyaz, bütün protokol, huzurlar, çok hoş gelipsiz, safalar getiripsiz. Koyun Muzahir kazanmasın, koyun Mehmet Sabhan kazanmasın, koyun Mardin kazanmasın, koyun Sevsan Hanım kazanmasın, koyun Ahmet Remzi kazanmasın, ama Türkmen kazansın. Bizim tek amacımız vardı. Şahıs değil, kazıyamızı, biz de bu kazıyatı ve bu kazıyaya sahip çıkan tek bir listemiz var, Türkmen listesi. O da bak yüz dokuzdu.
Bir oğlan babasından sordu. Dedi baba sabah gelir kalkarım. Bakarım vali Türkmandır. Her sokaktan Türkmen bayrağı çıktı. Her yerde Türkmen görürüm. Askerin köşkünde Türkmen bayrağı görürüm. Her taş kaldırırım bir Türkmen görürüm. Dedesi ne dedi özüne? Dedi oğlum, can versek, bu memlekete sahip çıksak, torpaklarda şehit versek, Türkmen okullarına Türkmen telebesi doldursak, her yerde Türkmenler çıksalar seçme geçseler, ben de deyirəm, yüz dokuza ses versek, anlı odun gelir bizimki. Benim bir sloganım vardı. Bakın bura. Gün, gün kimin günüdür? Kimin günüdür? yirmi senedir. Ha dediler gelecek gençlerimiz gelmedi. Ama biz ayak bastık. Dedik bes yeter. Gün bir gün gençlerin günüdür. Hangi gençlerimiz? Bizler umuduk Türkmen milletinde, Kerkük milletinde, Tisim milletinde bir tane evinde kalmasın. Vallahi ve billahi ve tillah vacip şer'idir, vacip kavmidir. Biz ayın on sekizinde sabah saat yediden herkese çıksın, sandık başına geçsin. Kimse evinde oturmasın. Evinde oturan günahkar olar. Çünkü milletimizin geleceğidir. Türkmen'in geleceğidir. Kazıyemizin geleceğidir. Ben Başkanlar konuştular seçimin önemliliğinden. İstemiyorum fazla konuşum. Bəs inanın ki bu seçim başka seçimlere benzemez, başka intihabata benzemez. iki bin beşten şimdiye kadar seçim olmayıptı. Ne parlamentoya benzer ne başkasına benzer. İl meclisi çok önemlidir. Milletin yaşamak günü ne var ne yok daha il meclisiyle olar. Ve bizler orada derler beş, ben derim yok vallahi bu milleti görenden derim altı. Ama Allah on kimam inşallah yetti. Millet seçime geçsin, evinde oturmasın. İsterse bu bayraklar böyle üç kalsın Kerkük'te. İsterse yatak kalkak bakarsa beş sokaklarda bayraklarımız vardı. İsterse vali Türkmen olsun. Seçime gider kimse evinde kalmasın. Arkadaşlar ben fazla uzatmayayım. Ben biraz protokoldan çıkarım. İki ay civarında benimle elli civarında genç çalışırlar gece gündüz. Bir maslahatları yoktu. Gençlerim hakkı gelsinler buna. Benimle çalışanlar hakkı gelsinler buna. Bunlar ben, ben bunlardan güç aldım. Ben bunlardan güç aldım. Abu Fakat Hüseyin, hadi bura. Gençlerim ha, gençlerimiz ha, gelsinler bura. Bunlar benim gücümdüler. Ben bunları sesiyim. Gençler gelin bura.